Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere birazcık böyle Ekim ve Kasım ayı içerisinde ikili ilişkilerimizle alakalı e, neler yaşanabilir? E, aslında birazcık da böyle bu video bir motivasyon gibi de düşünebilirsiniz anlattıklarımı. Şimdi e, hala hazırda bir güneş tutulmamız var ve E, balık başak tutulmaları ciddi anlamda şu anda hepimizi çok yoruyor. Yani burç fark etmeksizin bu arada. Zaten değişkenleri iyice bir topa tutuyor böyle. Özellikle ruhsal olarak e, şu anda birçoğunuz arkadaşlar ruhsal olarak böyle psikolojik olarak içim sıkışıyor, bir yere sığamıyorum, e, bir şeyi devam ettirmekte zorlanıyorum diyebilirsiniz. İnanın e, şu anda birçok kişide böyle etkiler oluyor. Yalnız değilsiniz. E, hepimiz de bu şekilde. Olabildiğince bu süreci arkadaşlar e, yapabilirseniz e, ruhunuzu dinlendirin, bedeninizi dinlendirin. Kendinizi yoracak aktivitelerle çok böyle haşır neşir olmayın. Örnek veriyorum, fitness yapıyorsunuzdur, profesyonel yapıyorsunuzdur, işte düzenli sporunuzu, egzersizinizi yapıyorsunuzdur ama e, şu süreçlerde en azından Eylül sonuna kadar çok bedeninizi yormadan e, daha böyle kendi güvenli alanlarınızda kalarak, yani güvenli aslında e, öyle bir ilahi zamandan geçiyoruz ki arkadaşlar. Yani ne kadar böyle e, konfor alanından da çıkmazsa, e, çıkmak için dirensek de aslında bir şekilde ilahi plan şu anda aslında bu tutulmalar bizi böyle hani konfor alanımızdan çıkartıyor. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar son e, özellikle de bir, bir buçuk aydır e, ne kadar bir şeye çabalarsak çabalayalım, ne kadar böyle e, işte ben gerçekten bunda emindim dediğiniz olaylarda böyle yani gerçekten hiç umduğunuz gibi olmuyor. Çünkü şu an ilahi bir e, enerji devrede. Yani bizler ne kadar çabalarsak çabalayalım, tabii ki de çabalarımızın karşılığını alacağız. Özellikle de iki bin yirmi altının Şubat ayı ile birlikte aslında e, bu tutulmalar arkadaşlar karşılığını o vakitler alacağız aslında. E, ve özellikle de arkadaşlar e, Ekim'in ikinci haftasından itibaren yani on üçünü on dördüne ba- bağlayan e, gece aslında Venüs'ün teraziye geçmesiyle birlikte Uranüs ve Plüto ile bu mistik açısı aslında ikili ilişkilerle alakalı arkadaşlar. Artık bir son noktayı e, son nokta koyma e, enerjisini taşıyor. E, e, ve Ciddi anlamda arkadaşlar e, ikili ilişkiler, yani aşk ilişkiler anlamında tüm ortaklıklarda zaten arkadaşlar şöyle Eylül ayı tamamıyla bir süpürme. Şu anda zaten hala hazırda hala Eylül ayındayız. E, sonlarına yaklaşıyoruz. E, içimizde büyük burukluklar olabilir. E, içimizde böyle sanki terk ediliyormuşuz, değersizmişiz gibi hissedebiliriz. Özellikle de balıklar, başaklar, yaylar ve ikizler. E, bu burçlarda vurgularınız varsa kendimi çok yalnız hissediyorum. Çok insan hayatından çıktı. Bazı insanların gerçekten artık e, böyle hisleriniz de kuvvetlenmiş olabilir. Ki bu, yani genel olarak insanlar da arkadaşlar son zamanlarda böyle hislerin kuvvetlenmesi, işte sürekli aslında temasta bulunduğunuz insanların size samimiyetsiz gelmesi. Bakın bir şeyleri hissediyorsanız bu dönemde doğrudur. Yani e, acaba ben kuruntu mu yapıyorum, yanlış mı düşünüyorum diye düşünmeyin. Tabii ki de e, kendinizle bir baş başa kalın arkadaşlar. Şunu diyor olabilirsiniz. Ben kendi gerçekten hissimin doğru olup olmadığını nasıl bilebilirim? Bakın arkadaşlar, çok böyle e, fiziksel yoğunluğunuz, koşuşturmacanız olduğu zaman da zihin sürekli bir şeyler üretir. Yani o anda belki aklınıza gelen doğru olmayabilir ama rüyanızda gördükleriniz bu süreçte bakın, rüyanızda gördükleriniz ve kendinizle baş başa kaldığınız süreçlerde aslında dinlenirken bir anda e, bir hissiyat gelir kalbinize ve aslında e, doğrudur. Rüyalarınız artabilir. Ve atıyorum bir insanla plan yaptınız e, ve e, işte sevgiliniz olur, en yakın arkadaşınız olur ki şunu da belirtmek istiyorum. Bu yılın Şubat Mart'ından beri aslında bu tutulmaların etkileri o vakitler başladı aslında. Yani bu yılın başından beri aslında bazı böyle küçük küçük böyle işaretler almaya başladık. Özellikle de bu yılın başından itibaren e, aldığınız işaretler hangi konular? Hangi, çevrenizdeki kim, hangi insanlar? Hangi konularla alakalı e, böyle işaretler aldıysanız şu anda bu alanlarla da ilgili tetikleniyorsunuz arkadaşlar. Ve Ekim-Kasım ayı da ilişkiler anlamında ciddi bir artık son nokta koyuş olacak. Bazıları bitecek. Yani çok direndiniz. Diyeceksiniz ki çok emek verdim, yıllarımı verdim, maddi manevi e, bu alanda çok çaba sarf ettim. Çok kendimi tükettim diyebilirsiniz. Ama e, bakın arkadaşlar, e, hep diyorum, özellikle son videolarımda hep belirttim. Bunları özellikle de hani bir hem astrolog olarak hem de yani özellikle de bunları niye söylüyorum? Bu video normalde aslında e, bu konularla alakalı yine güneş tutulması videomda e, yirmi bir Eylül başlıkta bu şekildeydi. Dönüp izleyebilirsiniz arkadaşlar geçmişe ait iki video öncesiydi. Birazcık daha erken çektim yirmi bir güne, yirmi bir Eylül'deki e, gerçekleşecek olan bu güneş tutulması etkilerini birazcık erken çektim. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Orada da birazcık bahsettim ama şu anda insanlar ciddi anlamda bakın e, bu astrolojiye inanın veya inanmayın. Şu anda enerjisi olarak çok böyle tükenmiş bir enerjide hissetmeniz normal. E, ve benim çevremde gördüğüm ciddi baş ağrıları. E, bu nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Bu enerji değişimin bedenimizi sıkıştırması. Özellikle de e, bir şeyleri değiştirmek konusunda sürekli böyle sabit biriysek, çok sabit kişileri bu dönem sıkı, sıkacak olabilir. Yani genel olarak zaten insanlarda böyle bir sıkışma, böyle bir alıp başımı gitmek istiyorum enerjisi var. Ama e, hızlı hareket etmeyin bu dönem. Şimdi Başak'ta da bu tutulmalar olduğu için yirmi bir Eylül'deki gerçekleşecek olan bu güneş tutulması e, olduğu için burada arkadaşlar gerçekten ben ne istiyorum? Oturup bir bunu düşünün. Ve aslında bunu bu videoda çekme amacım dediğim gibi hem motivasyon olması için e, hem de e, e, ilişkiler için aslında ikili ilişkiler için yalnız hissetmemeniz için aslında bu videoyu e, çekme sebebim sizlerin, yani kimlerin önüne denk gelecek bilmiyorum. Bazılarınızın kalbine, yüreğine ferahlık verecek, buna inanıyorum. O yüzden içsel olarak dedim ki hani benim bir video çekmem gerekiyor. Hani sizlere de katkı olması açısından. E, ikili ilişkilerle alakalı direnmeyin arkadaşlar. Ee, çok geçmişten biri de gelebilir. Yani yıllar yılı öncesinde belki evlilik yaptığınız biri, belki ilişki yaşadığınız biri e, ge- gelecek olabilir. Ama tabii ki de her zaman dediğim gibi e, kalbinizin sesini dinleyin. E, ve bu süreçlerde arkadaşlar yani şu, Kasım sonuna kadar mümkünse başkalarının aklıyla hareket etmeyin. Ama hızlı da kararlar almayın. Yani e, iki kere düşünüp hareket edin. Normalde de çok tez canlısınızdır, örnek veriyorum. Hemen böyle düşünüp hemen aksiyona geçiriyor olabilirsiniz ama bu süreçlerde yani önemli e, yani enerjisel olarak, spiritüel olarak, gezegen geçişleri olarak e, ciddi önemli süreçler ve bunları, bunların ilerleyen zamanlarda arkadaşlar e, Görünür bir şekilde. Şimdi bir şeylerin böyle hissediyoruz. Bakın hepimiz de şu anda şöyle bir hissiyat var. Bir şeylerin değişeceğini hissediyoruz ama bilmiyorum yani e, özellikle de bu alanlarla ilgili değilseniz, yani spiritüel konularla, astrolojiyle çok böyle haşır neşir değilseniz acaba yani benim e, psikolojim mi bozuluyor? Ben niye böyle düşünüyorum? Acaba anksiyetem mi var benim veya anksiyetem mi arttı gibi düşünecek olabilirsiniz. Ama arkadaşlar e, şu anda e, birçok kişide akış bu şekilde. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Emin olun birçoğumuz, e, inanın ben kendim için de böyle, çevremdeki insanlar için de, yani bu alanlarla ilgili olan arkadaşlarımla da konuştuğum zaman e, kimisi uyuyamadığını söylüyor. Bizzat benim kendi ailemden de mesela ikizler etkili olan, e, yani ikizler etkili e, kardeşim var. O da mesela içsel olarak böyle gelgitli süreçler, uykusuzluk süreci, rahatsızlık süreci ki zaten altı, on iki, bir, yedi, iki, sekiz aksında bu etkileri alıyorsanız sizleri içsel olarak sıkıştıracaktır zaten. Şimdi bu süreçlerde ne yapabiliriz arkadaşlar? Bırakmayı öğreniyoruz. Şu an bu süreç bize neler öğretiyor biliyor musunuz? Ya, yani hakikati öğretiyor. Şu anda geçtiğimiz bu süreç aslında bize kendimiz için, insanlık için, kolektifte de aslında insanlık için arkadaşlar, e, bazı şeylerin gün yüzüne çıkması, e, hakikat ortaya çıkıyor aslında. Balık, özellikle balık başak aksı arkadaşlar, e, bu iki aksın balık tarafı zaten hakikatlerle, gerçekliklerle alakalıdır. Aslında sisli puslu deriz ama e, hakikatle de alakalıdır. Doğru olanlarla. Mesela başak e, tarafı, bu iki aksta başak tarafı daha realisttir. Daha böyle ayakları sağlam yere basmak ister. Dengedir aslında. E, bizi maddi ve manevi e, olarak aslında bir dengeye getirme. Bu yıl genel olarak da zaten bir dengeye gelmek ki bu yılın ikinci yarısı tamamıyla aslında bu gezegen geçişlerinin bizlerden beklediği ruhsal olarak e, fiziksel alemde, mana aleminde bir dengeye gelmek aslında. Bu, bizler şu anda dengeye geliyoruz. Bu kadar içsel karışıklığımızın olması, bu kadar gelgit yaşamamız, ikili ilişkilerimizde bir anda bir insan hayatımızdan çıkması, beklemediğimiz hal ve hareketlerin olması, belki birinin yalanını yakaladınız. Çok ciddi böyle sizi e, yalanlar dolanlar içerisinde bırakmış olabilir. Neye uğradığınızı şaşırmışsınızdır. E, hakikat işte arkadaşlar. Yani illa hayatınızda çok böyle bir, e, bazılarınız diyebilir ki ben çok büyük olaylar yaşamadım arkadaşlar. Kendinizle ilgili bazı şeyler açığa çıkabilir. Kendinizle alakalı bir e, negatif yönünüzü fark edip bununla ilgili iyileştirmek için adım atabilirsiniz.
Gerçeklerin ortaya çıkması, hakikatin ortaya çıkması, aslında gerçek benliğinizin ortaya çıkması, hayatınızda iyi veya kötü, size iyi gel-, gelen şeylerin ortaya çıkması, bunu fark edip kabul etmeniz aslında bu süreç, bu tutulmalar. Bunları kabul edip size de iyi gelmeyen her şeyi, bakın her şeyi, iş olur, ee, belki yaptığınız bir spor bile mesela, atıyorum bir sporla ilgileniyorsunuzdur ama sizin bedeninize belki bir, yani şimdi her spor dalı herkese uygun değil. Ee, ben kendimden de biliyorum. Şimdi bir örnek vereyim. Yıllar öncesinde e, ben liseye giderken bacağım o zamanlar rahatsızdı ama ben hocamdan bunu gizliyordum. Yani sırf e, voleybol takımında olmak için e, voleybol takımına alınmıştım ve e, gizliyordum ama sonra baktım ki benim yani gerçekten bacaklarımı çok zorluyor. Ve hoca da bunu fark ettiği zaman hani konuşmak istedim sonrasında ama hoca da dürüst bir şekilde dedi hani olmaz. Hani bu senin sağlığını tehlikeye atıyor. Ee, bizler hani e, bunun sorumluluğunu almak istemeyiz. Sonuçta yani burada aslında senin sağlığın önemli diye. Bunun gibi mesela hani bir spor çok seviyorsunuzdur, yüzmeyi çok seviyorsunuzdur. Ee, ama hani sizin sağlığınızı etkiliyordur. Bir şeyleri artık gönüllü bir şekilde bırakma dönemi arkadaşlar. İkili ilişkilerle de alakalı e, burada arkadaşlar e, sisli puslu olan ikili ilişkilerimiz aslında kadın ve erkek ilişkilerinde e, burada kendi sevgi biçimimizi ele alacağız aslında. Kendi sevgi dilimizi öğreneceğiz. Belki de çok sevdiğiniz birinden bakın e, illa bir şeyler böyle acıyla bitmek zorunda değil. Bazılarınız gerçekten e, sevgi dilinizle alakalı yani bir şey fark edeceksiniz. Örnek verelim daha net oturması açısından. Mesela karşı tarafın tamamıyla şimdi bir ilişkiniz var ve şunu fark edebilirsiniz bu Ekim ve Kasım ayında. Özellikle de Ekim'in ortası gibi bu enerjiler çok yoğun olacak. Ee, isterse yeni bir birliktelik olsun, isterse uzun yıllardır gelen bir birliktelik olsun, hiç fark etmez. Burada şunu fark edebilirsiniz. Ben aslında kendi istediğim gibi bir e, ilişki dili sergileyemiyorum burada. Kendi istediğim gibi hareket edemiyorum. Aslında yıllardır veya birkaç zamandır, birkaç aydır karşı tarafın aslında beni hayal ettiği gibi, e, onun beni istediği gibi e, hareket ediyorum. Aslında ben istediğim gibi sevmiyorum. Normalde örnek veriyorum. Çok fazla böyle e, çok fazla karşı taraf sizden hediye almanızı istiyordur. Örnek verelim. Ee, çok fazla siz böyle onun sevgi dili, sürekli böyle hediyeler görmek, işte jestler yapmak ama siz daha böyle hissettirmek, e, yanında bulunmak, e, daha böyle aslında kendi alanlarınızı da koruyarak hareket etmek istiyorsunuz ama ilişkinin en başından beri karşı tarafa göre hareket ediyorsunuzdur. Mesela bunlarla ilgili farkındalık yaşayabilirsiniz. Aslında onu seviyorsunuzdur ama e, o sevginin içerisinde gerçekten samimi olarak siz yoksunuzdur. Bunu fark edebilirsiniz. Tabii bu, bu örnek arkadaşlar. Bu örnekler çoğaltılabilir. Tabii bunu kendi durumunuza göre de alın. Şu anda nasıl bir ilişkidesiniz veya ilişkiniz yoksa arkadaşlar özellikle değişken burçların önümüzdeki iki yıl içerisinde böyle e, ciddi ilişki e, kurabilirler. Ciddi ilişki yaşayacağı bir insanla tanışabilirler. Balıklar, başaklar, yaylar ve ikizler ki e, yaylar ve ikizler çok fazla böyle e, ciddi ilişki insanı e, değildir demek istemiyorum ama genelde hani değişken yapıda e, oldukları için bir de e, bir tık daha mesela sabit burçlara göre, akreplere, boğalara göre e, tabii hepsinin fıtratı ayrı. Hani çok sabitle de kıyaslamak da biraz farklı bir durum, yorum getirir ortaya ama daha böyle e, yüzeyde kalarak bir ilişki ilerletirler. Belki bu zamana kadar hep böyle yüzeysel o değişkenin enerjisini e, taşıdınız. Ama daha böyle mesela daha sabit, etkili gibi, mesela bir e, akrep gibi daha derinleşmek isteyeceğiniz e, bir insan hayatınıza girebilir bu süreçte. E, ve dediğim gibi arkadaşlar, Ekim ayında e, Venüs'ün Uranüs, Plüto ile yaptığı açı ve aslında Neptün'le bu yaptığı karşıtlık açı kalp çakralarımızı hareket ettirecek. E, şunu söyleyebilirim. Özellikle de son zamanlarda e, bu Eylül'ün son haftasıyla birlikte de aslında Eylül ayı da birlikte aktif oldu. Ekim ayında Kasım'ın ortasına kadar bu devam edebilir. Ama e, yoğun olarak aşk ilişkilerle ve aslında kalp çakramızın hareketliliğiyle alakalı e, Ekim ayını komple alabiliriz. Sebepsiz ağlamalar, kendinize ait hissedememeler, e, gerçekten o ilişki içerisinde kendinizi buluyor musunuz, bulmuyor musunuz? Bunu fark etmek. E, Gönüllü vazgeçişler olacaktır. Bakın, gönüllü vazgeçişler seviyorsunuzdur ama sadece şunu fark edebilirsiniz. Karşı tarafa siz iyi geliyorsunuzdur. Veya sadece bir insanla adı konsun diye bir ilişkin içerisinde bulunuyorsanız, bir beraberlik içerisinde artık gönüllü olarak taraflardan biri ya da her ikisi de gönüllü bir şekilde vazgeçebilir. İkili ilişkiler anlamında arkadaşlar Kasım sonuna kadar e, önemli bitişler, ama şunu bilin ki arkadaşlar bu dönem bakın ne yaparsak yapalım şöyle bir içimize dönün, bir bakın bir çevrenizdeki insanlara ne yaparsak yapalım bir şeyler olması gerektiği gibi ilerliyor. Aslında ilahi plana göre ilerliyor. Bizim dediğimize göre değil. Çünkü artık e, aslında gezegenler ve sistem yaradan şunu diyor ya, bu zamana kadar hep zihninle hep böyle aslında e, sırf birilerinin onayı için hareket ediyordun. Artık içindeki benliğin hak- hakikati ortaya çıkacak. Artık gerçek sevgi enerjisi ortaya çıkacak. Hani birazcık sen dur, dinlen. Senin için daha doğru enerjileri aktif edeceğim. Sen bu süreçte neyi istiyorsun gerçekten bir odaklan. E, ben de sana e, belli bir zamandır işaretler gönderiyorum. Gerek insanlarla, gerek rüyalarla, gerek senin kalbine hissettirerek. E, ve bu arada inanın ki arkadaşlar bir şeylerin işaretini almak için illa böyle alim, illa böyle e, sürekli yedi yirmi dört ibadet eden biri olmanıza gerek yok. Yani yaratıcı hep yani herkesle bağlantılıdır. E, ve size bir işaret gönderilmek iste, yani herkese işaret gelebilir. Bununla ilgili arkadaşlar illa rüyanızın yüzde yüz çıkmasına gerek yok. Ki son iki aydır ciddi anlamda, ki ben bunu çevremdeki insanlardan da duyuyorum. Hiç böyle hislerim kuvvetli değildir diyen insanlarda bile rüyaların arttığı, böyle mesaj içerikli rüyaların gördüğünü söyleyebilirim. Bunlar yani aslında gitmemiz gereken yollarla da ilgili bizler işaretler alıyoruz. Yeter ki hani o birazcık son zamanlarda zihnimizin sesini birazcık daha kısıp daha kalbimizin sesini duyabilelim. İnanın gerekli e, mesajlar bizlere veriliyor aslında. Daha sakin kalmak, üstümüze düşenleri netleşme arkadaşlar. E, şu anda belki iş arama sürecinde olabilirsiniz. Belki atanmayı bekliyor olabilirsiniz. E, belki evlilik bekliyor olabilirsiniz. Belki ilişkinizin yeni bir ilişkiye başlamışsınızdır veya uzun zamandır adı konmuyordur. Sadece böyle hani ilerliyorsunuzdur ama neye gittiği belli değildir. Sadece arkadaşlar bakın e, aslında çok mistik de bir enerjisi var şu anda bulunduğumuz süreçlerde.
Hiçbir şey yapamıyorsanız elinize kağıt alıp gerçekten ben neyi fark ettim? Özellikle son iki yıldır ne gördüm? Çevremdeki insanlardan ne gördüm? Ben ne fark ettim? Ee, ben nasıl davrandım insanlara? Bunları böyle bir ele alıp kağıt kalemle e, yazın, çizin. Ben gerçekten ne istiyorum? Bana ne, gerçekten ne iyi geliyor? Bana gerçekten ne kötü geliyor? Beni hangi hareketler huzursuz hissettiriyor? Bunları belirleyin. Kendi iç dünyanızla ilgili, yaşadıklarınızla alakalı hani bir e, bu video eğer içinize sindiyse ve anlattıklarım, şöyle Eylül sonuna kadar kendinize bir süre verin ve bunları yazın, not alın. Sonrasında zaten arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi altının Şubat Mart'ı ile birlikte hayatımızda bazı şeyleri, aslında bu dediklerimi o zamanlar daha iyi böyle anlayacağız hepimiz. İnanın bana da çok böyle hani e, böyle bir şeyleri ben de çok böyle yoğun hissediyorum. Hepimiz aslında hissediyoruz. Yeter ki bizler için yani iyisi olsun. Bazen zihnimizin direttiği değil aslında. Ee, böyle çok böyle darladığımız şeyler bizim için iyi olmayabiliyor. Biz o arkasındaki hakikati göremeyebiliyoruz arkadaşlar. Sadece e, zihin bazen tamamıyla e, sonuç odaklı oluyor. Hani yapı, yani olsun da nasıl olursa olsun ama ama o, o yolculukta bizi neler bekliyor bazen bizler göremeyebiliyoruz. E, şu anda herkes için çok ilahi e, bir süreç aslında işliyor. O yüzden olabildiğince e, bizler bundan sonraki e, yolumuzda, yolculuğumuzda, hayatımızda neler istiyoruz? Onları bir kararlaştıralım. Kimlerin hayatımızda olmasını istiyoruz? Kimler bize iyi hissettiriyor, kimler bize kötü hissettiriyor? E, buna da bir bakalım. Çünkü bazen insan sırf yalnız kalmamak için, insan yalnızlıktan korkar arkadaşlar. Kim olursa olsun bazen arkadaşlar istemediğiniz bir insanla e, sırf yalnız kalmamak için gidip belki kahve içiyorsunuzdur. Sırf yalnız kalmamak uğruna bir sevmediğiniz, belki e, hayat görüşü size çok zıt gelen bir insanla sırf ilişkiniz olsun diye de ilerletiyor olabilirsiniz. Belki bunu fark edeceksiniz. Aslında ben bu insanla gerçekten bir ortak nokta göremiyorum. Bir ortak nokta arkadaşlık göremiyorum ama bu insanla niye devam ediyorum? Ben aslında e, burada neye tutunuyorum? Burada hangi duygumun eksikliğinden kaynaklı ben aslında istemediğim, gerçekten gönlümün istemediği neye tutunuyorum? Aslında bunları fark edeceğimiz bir süreçten geçiyoruz. Baktığınız zaman bu da aslında bir arınmadır işte arkadaşlar. Şey zannediyoruz, evet birçok astrolog da demiştir diye düşünüyorum. Bir arınma süreci. İlla bu tamamıyla böyle kaosla her şey bitecek değil. Sakin bitişler de olabilir. Şimdi biz böyle diyoruz da insanların aklında direkt şey belirebiliyor.
Hayatımda çok böyle ciddi bitişler olup benim canımı mı acıtacak, çok mu kötü şeyler yaşayacağım, çok mu her şey sert olacak? Hayır arkadaşlar, kendi içinizde fark edip gerçekten akışa teslim olaraktan bir şeyleri karşılıklı, bazı insanlarla eğer bitişler yaşayacaksınız, karşılıklı sakince helalleşip hayatınızdan yolcu edebilirsiniz. Gibi gibi gibi. Evet. Ekim ve Kasım ayı arkadaşlar yine dediğim gibi Eylül'ün devamı gibi. Eylül netleşme, Ekim ve Kasım tohumları atma gibi düşünebilirsiniz. Artık o e, aksiyonların ufak ufak, yani aksiyonlar ufak ufak e, Ekim ve Kasım'da başlayacak gibi düşünebilirsiniz. Dilerim her anlamda e, hayatımızda güzel süreçlerin olduğu, hayatımızdaki görünen görünmeyen, fark ettiğimiz fark etmediğimiz insan olur, iş olur, huylarımız olur, bize iyi gelmeyen, ruhumuza, kalbimize iyi gelmeyen her şeyin kolaylıkla hayatımızdan çıkmasına niyet ediyorum bu yıl. iki bin yirmi altıya. Umarım tüm dünya olarak, ülkemiz olarak, bireysel olarak, kolektif olarak güzel enerjilerle başlarız. Her anlamda iyileştiğimiz, hepimiz için diliyorum. Her anlamda iyileştiğimiz, kendimizle de ilişkimizin şifalandığı, kendi zihnimizin, zihnimizde, bilinçaltımızda, kalbimizde, ruhumuzda da kendimizden kendimize olan bağımızın da şifalandığı bir süreç olur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zamanki gibi kapanış video sözüm neydi cümlem? Kalbiniz rehberiniz olsun arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.